Yaklaşan kış mevsiminde sık sık yakalandığımız nezleye karşı etkili bitkisel çözümler ve bitki çayları tarifleri ile alakalı bilmeniz gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Nezleye iyi gelen doğal karışımlar ile hızlıca kendinizi evde tedavi edebileceksiniz. Ortalama olarak iki hafta içerisinde kendi kendine geçen nezlenin kısa sürede geçmesini sağlamak amacıyla nezleye iyi gelen karışımları hazırlayarak tüketebilirsiniz. İstirahat ederek dinlenmeye ve kalabalık mekanlarda bulunmamaya özen gösterin. Nezle ve gribe iyi gelen bitkisel doğal tedavi yöntemleri. bir yemek kaşığı süzme bal, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı toz karabiber, beş altı damla limon, bir çay kaşığı toz zencefil. Malzemeleri karıştırın ve sabah akşam bir tatlı kaşığı miktarı düzenli bir şekilde tüketin. Ancak unutmayınız ki bu karışım her gün taze olarak hazırlanması sizin için en iyisi olacaktır. Malzeme miktarları iki üç kişilik olarak verilmiştir. Siz de ona göre miktarını orantılı bir şekilde ayarlayın. Sayı arttıkça malzemelerin miktarını da arttırabilirsiniz. Nezle için ıhlamur, zencefil, karanfil karışımı. Bir başka nezleye iyi gelen karışım tarifi de şu şekildedir. on beş gram ıhlamur, iki üç adet kırılmış karanfil, rendelenmiş zencefil, bir çay kaşığı dolusu tarçın çubuğu veya limon kabuğu. Tüm malzemeleri yarım litre kadar suyun içerisine ekleyin ve kısık ateşte kaynatın. Kaynama noktasına geldiğinde ocağın altını kapatın. Fazla kaynatmamıza gerek yok. Daha sonra süzerek ılık ılık içebilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.